Çık dışarı.
Aç şunu. Aç şu kapıyı, aç!
Çık dedim.
Ne istiyorsun sen benden ha? Niye uğraşıyorsun hala benimle?
Git, git dedim. Git, giremezsin böyle.
Cevap ver bana, ne istiyorsun?
Polisi arıyorum.
Ara. Durma hadi ara. Hadi ara! Ben de seni ihbar edeyim ha? Maillerime girdiğini söyleyeyim, hadi ara!
Bırak!
Sen ne hakla benim hayatıma müdahale ediyorsun?
Çok öfkeliyim sana. Seni deli gibi severken bir telefonla bitirdin ilişkimizi. Ne oldu hala bilmiyorum. Hala hazmedemiyorum yaptıklarını. Ama Allah kahretsin ki seviyorum hala seni. Aptal gibi hala seviyorum.
Böyle şeyler yaparak geri döndüreceğini sanıyorsun beni. Küçülme daha fazla.
Yeter, sus.
Elif, bitti. Çıktık birbirimizin hayatından. Seviyorum diye kendini kandırma, yok öyle bir şey. Sevgi falan yok. İnat seninkisi, inat! Bir daha benimle uğraşırsan sen zararlı çıkarsın. Eğer beni kızdırmaya devam edersen bu piyasadan silinir gidersin. Beni rahat bırak. Nihal'den de ailemden de uzak dur. Daha fazla nefret ettirme kendinden.
Artık seni hiç rahatsız etmeyeceğim. Hayatından tamamen gidiyorum.
Teşekkürler.
Behlül. Behlül uyumadığını biliyorum.
Ne var?
Matmazel yalan söylediğimi anladı.
Evi mi öğrendi?
Hayır canım. Bugün Pelin'le buluştum demiştim ona. İşkillendi. Pelin'i telefonda sıkıştırırken yakaladım. Feci kavga ettik az önce.
Hadi canım.
Vallahi pişman oldum. Ya işin doğrusunu söylemem lazım.
O da babana söyler. Baban da didikler. Senin ta şehir dışına tek başına arabayla çıktığın anlaşılır. Benim daha önceden buraya geldiğim anlaşılır. Gereksiz yere olay büyür. Hiç gerek yok.
E ya Elif konuşursa? Gazetenin birine senin gizli saklı aşk yuvana geldiğini söyleyebilir.
O biraz zor artık.
Niye? Hırsından kudurmuş. Ne yapacağını bilemiyor o kadın. Yapar yapar. Beklenir.
Eve gelmeden önce ona gidip konuştum.
Aa, gerçekten mi?
Artık rahatsız etmeyecek. Söz verdi.
Kim bilir ne biçim kavga ettiniz.
O ağzını açamadı, öyle söyleyeyim. Sonradan bir mesaj çekti, özür diledi.
İyi o zaman geçmiş olsun.
Sen de kimseye ağzını açma durup dururken. Matmazel de biraz surat asar. Sonra nasıl olsa alırsın gönlünü.
Nereye?
Mutfağa. Karnım acıktı.